Cümleten selamünaleyküm. Romanya'dan selamlar herkese. Gelen mesajlarla istekler üzerine bu videoyu yayınlamak istedim. Konum şu. Yavru köpeklerde beslenme 4 ve 5 ay sonrasında nasıl olmalı? Yapılan hatalar neler, onu söylemek istedim. Yavru köpeklere durumu olanlar iyi bir mama alıp iyi bir mamayla besliyorlar. Durumu olmayan insanlar da kendi imkanlarının dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bu süre zarfında iyi bir şekilde besliyorum derken daha çok, daha kötü duruma getiriyorsunuz. İlk önce yavru köpekleriniz neden kanlı ishale yakalanıyor onu söyleyeyim. Normal 35. günde Citrax ya da Kontil şurubu verdikten sonraki 3. günden sonraki yapmış olduğunuz aşı programında 40, 55 ve 65. günlerde yapılan aşılardan sonra yavrunun aşı takvimi bittiğinde normal yemeğe, gıda geçtiğinde yapmış olduğunuz tavuk tarzı yemekler ya da aşırı verilen haşlanmış yumurtanın sarısı, beyazı fark etmez. Süt vermek, aşırı kemik suyu, kaynatılmış ilik suyu vermek köpeğin ishal olmasına direkt kapıyı açıyor. İshal de her zaman anlattığım gibi vücutta su direncini, vücutta direnci düşürdüğü için, vücutta su azaldığı için hayvanın bağışıklık sistemi de eğer kuvvetli değilse, anneyi sağlam şekilde emmediyse ne oluyor bu sefer? Yavru direkt ishal olduğu için vücut direnci düştüğünden kanlı ishali tetikliyor. Bu beslenmeden dolayı hata. Diğer kanlı ishale yakalanma sebebi evveliyattaki önceki olan döğümlerde eğer kulübede kanlı ishalden ölen bir yavru <clears throat> varsa ya da kanlı ishale maruz kalmış bir ortamda tekrar ikinci bir doğum olduysa bu mikrop yaklaşık 9 ila 10 yıl arasında yaşadığı yerde toprakta var olacağından parvo dediğimiz virüs, yavru ne kadar aşılasanız da tekrar aynı yerde doğum olduğunda bu hastalık yine nükseder ve kanlı ishalle tekrar uğraşırsınız. Diğer konu en çok yapılan hata, köpeklerde aşırı kalsiyum ve fosfor dengesi bozulduğu zaman bir sürü haberler, yani şöyle söyleyeyim, bir sürü kötü haberlere sebep olur. Nedir onlar? Bir kere köpeklerde ayak yamulmaları başlar. <clears throat> Dengesiz beslenmeden dolayı ayaklarda dışarı açılmalar, ayak bileklerinin yamulmalar, iştah bozukluğu, gelişimin durması, yavrunun boy atmaması, tüy yapısının bozuk olması, akşamları gözünün sürekli içe baklanması. İşte bu gibi etkenler <clears throat> Yavrunuzun sağlıklı beslenmediğine delalettir. Yani bu da nedir? Sizin her gün 24 saat bir işkembe ya da her gün bir kemik suyu verseniz yavrunuz iyi gelişiyor demek değildir bu. Her şeyi dengeli bir şekilde beslemeniz gerekiyor. Kalsiyum ve fosfor dengesini asla bozmamanız gerekiyor. Bir imkan dahilinde şöyle söyleyeyim. Ben kendi tavsiyem 5 aylık olduktan sonra, 6 aylık olduktan sonra 10 tane dut yaprağını bir su bardağının içinde, 1 litre suyun içinde haşlayıp onu soğuttuktan sonra yavrunuza suyunu çekip onu içirirseniz köpeğin bağırsaklarını rahatlatırsınız. Parazit riskini engellersiniz. <clears throat> Peynir altı suyunu bir haftadan fazla vermeyin. O da çok büyük sıkıntı. Kemikleri dengesiz şekilde gelişir. Vücuda aşırı kalsiyum yüklenmesinden kalsiyum zehirlenmesi olma ihtimali de yüksek. Yani sizlere tavsiyem, şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Aşırı şekilde kemik suyu ya da kalsiyum yüklemesi yapsanız köpeğe, aşırı şekilde vitaminler verseniz köpeğinizin sağlıklı olacağı anlamına gelmiyor. Siz şöyle söyleyeyim, yani bu tarz yapan insanlar kaş yapayım derken göz çıkarıyorlar. O yüzden yavruların dengeli beslenmesi için mamanın içine, mesela ben kendi size tavsiyem haftada bir defa olmak üzere normal kemik suyunu kaynatıp mamayla yağ şeklinde, ya lapa şeklinde yaparsanız haftada bir defa olur. Yumurtanın mesela beyazını sadece sarısını vermeden haftada iki defa, mesela pazartesi ya da perşembe, bunu 2 gün 3 gün arayla bölüp sadece yumurtasını verseniz beyazını, o sizin için yavrunuza yeterli olacaktır. Dediğim gibi 10 tane dut yaprağını haftada bir defa verirseniz köpeğin her zaman bağırsaklarında parazit olmasını engellersiniz. O da vücut direncini kuvvetlendirir. Kimi zaman söylüyorum, şöyle söyleyeyim, ev yoğurdu imkanınız varsa haftada 2 defa verirseniz o çok güzel olur. Balık kafasını mesela şöyle söyleyeyim size, yavrunuz eğer 6 aylıksa istavrit zamanı, şey zamanı kılçıkları ayıklayıp ona balık suyunu, balıkta böyle bir dışarıda bir tencerede haşlayıp kulübenin yanında bir tenekede haşlayıp, mesela ben yapıyordum, her zaman da randıman aldım. Yavrunun şöyle söyleyeyim size, hem burun yapısı için hem fizik gelişimi için haftada bir defa bir 10 tane istavrit kafası olabilir. İşte 20-25 tane hamsi kellesi olabilir. Palamut zamanı 2 tane palamut kellesi olabilir. Bunu güzel haşlayıp parçalandıktan sonra yavrunuzu o şekilde yedirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Daha birkaç daha konum var. Diğer videolarda anlatacağım. Bu zaten sayfayı, kanalı biliyorsunuz, her zaman da söyledim, sizler için kurdum. Hem köpek sahibi olanlara ya da köpeklerle ilgili alakalı olan insanlar için kurdum. Bu sayfa sizler için. Takip ederseniz sevinirim. Sayfa kapanmasın.
Romanya'dan herkese selamlar. Tekrardan bu videonun altında kafanıza takılan köpek, yavru köpek gelişimi olabilir. Köpek avdaki köpeklerin hatalı olabilir. Ya da videolarda eksik gördüğünüz konular varsa buraya mutlaka yazın yorumlara. Ben de ona göre size konular, istediğiniz konularda istediğiniz şekilde her türlü soru açayım. Her zaman yardımcı olmak için bu kanalı sizlere kurdum. Allah'a emanet olun. Herkese tekrar Romanya'dan selamlar. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar.